Bu şehirde beni yenebilen 3 avukattan birisin diye. Sendeki ısrarımı şimdi anlıyorsun değil mi?
Çok teşekkür ederim Berkant Bey.
Ne haber Demir?
İyi tatlım, senden ne haber?
Teşekkür etmene gerek yok. Zira bu bir iltifat değil, gerçeğin ta kendisi.
Mahcup oluyorum biraz.
Yo yo, hiç olma. Bu arada yeni imajın çok hoş. Saçların, elbisen sana çok yakışmış.
Yok ya, imaj mimaj değil. Ya şey oldu böyle müzayedede biraz böyle bir baktım, şey yaptım, beğendim biraz saçlarımı. Dedim azıcık da böyle kullanayım yani. <laughs> Hatta şey üstündeki kıyafeti de çisi zorla giydirdi. <laughs> Öyle işte.
Çok konuşuyorum Berkant.
Ha Demir.
Ha canım.
Seni hayatımda ilk defa kıskandım biliyor musun?
Vallahi.
Gerçi seni değil, şansını. Nil Hanım gibi biri yanında olduğu için. Gerçekten çok zarifsiniz. Tam bir lady olmuşsunuz.
Ay.
Eyvah eyvah.
<laughs> Sakarlık şu hep oluyor ya. Pardon. Ben bir tuvalete gidip kurutayım şunu.
Gerçi baban gibi kurt bir avukat olmasa böyle harika bir insanı keşfetmen olanaksızdı, değil mi? Nil Hanım'ın da senin yanında olması imkansızdı gibi geliyor bana.
Berkuş çok konuşuyorum ya.
Böyle bir şey söyleyeyim mi?
Söyle oğlum.
Avukatlığa dönmen boş. Artık baban da yok. Bu kız da olmasa bitmiştin sen, bitmiştin. Sen bir hiçsin.
Daha önce sus artık. Vallahi bak.
Susmasam ne olur ha? Macho man ne olur ha?
Ay. Aman kuruduğu kadar. Kurumadıysa da kadar.
Seni gerçekten çok sevdim Nil. Belli ki iyi ve çok başarılı bir avukat olman dışında çok da iyi bir insansın. Gerçi senin gibi hoş ve zarif birine inan çok üzülüyorum.
Niye?
Böyle yabanıl bir dağ adamıyla uğraşmak o kadar zor ki.
Ha. <laughs> Şey yapmayalım, öyle konuşmasak.
Yok, kibar davranmana hiç gerek yok. Öyle değil mi Demir ha? <laughs> Sen dağları seversin böyle çakallarla, ha, ayılarla, ha? Belgeselci ya. Bak sana açık açık iş teklif ediyorum Nil.
Etmeyin.
Hadi gel benim yanımda çalış.
Çok şükür bugün de doyduk vallahi. Allah bulamayanları da versin.
Afiyet olsun.
Birader bir şey söyleyeceğim sana ya.
Demir!
Herkese benden çay. Berksinte yok.
Demir!
Tatlı mı yiyeceğim, meyve mi?
Beyefendi. Doktor var mı aranızda? Beyefendi. Doktor var mı aranızda? Ay.